Baba, ne acı. Seni hiç bu kadar özleyeceğim aklıma gelmezdi. Biliyor musun? Çocukluğumu, gençliğimi Fatma gibi sinsi bir kadının ellerine bıraktığın için seni hiç affetmeyeceğim. Ah baba, baba. Ah baba. Ne işi var lan bu herifin burada? Akif! Lan paranı almadın mı? Ha? Ne diye dolanıyorsun burada?
Günaydın.
Günaydın.
Börek. Annem gönderdi.
Aa, bana mı? Of.
Annem seni sever bilirsin. Şimdi vicdan yaptı evde yalnızsın diye.
Vallahi şaşırdım. Sen bana dargındın. Nasıl oldu da bunu getirdin?
Hala dargınım. Senin yüzünden Nesrin benimle konuşmuyor.
Of, ne kadar önemli olay.
Önemli tabii. O benim en yakın arkadaşım. Hem senin de kardeşin. Ya vallahi anlamıyorum seni ben. Bizim ev babam yüzünden cehennem gibidir. Eğer kardeşler birbirimize destek olmasaydık ne yapardım bilmiyorum.
Vallahi Nesrin senin bildiğin kardeşlerden değil Zeynep. Kardeşlik bağı onun umrunda bile değil. O sadece kendini düşünür.
Nesrin konusunda çok sabit fikirlisin. Neyse, benim bugün izin günüm. Her anını değerlendirmek istiyorum. Gideyim.
Yalnız bir şey diyeyim. Çok başarılı.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür et annene. Eline sağlık. Oldu.
Söylerim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sabah sabah bekar adamların evinde ne işin var bakayım senin?
Evinde mi? Ne saçmalıyorsun ya sen?
Oradan çıkarken gördüm.
İftira atma. Nesrin gittiğinden beri ben o eve adım mı atmadım?
Vay. Bakalım babana ne hesap vereceksin?
Ya deli misin? Nesrin girmedim diyorum eve.
Bana bak. Baban seni böyle Cem'in evine böyle zırt pırt girip çıktığını duyarsa çok sinirlenir. Seni işten bile alır. Eve mahkum eder. Duydun mu? Seni bir daha buralarda görmeyeceğim. Yoksa babana şikayet ederim.
Alo. Alo Nesrin.
Zeynep, ne haber, ne yapıyorsun?
İyidir. Senden ne haber?
İyidir de dur bakayım sen niye nefes nefesesin?
Ya hiç sorma yani öyle bir zamanda aradın ki var ya.
Aa, niye, ne oldu?
Çünkü bir tarafında Akif, diğer tarafında da Cem vardı.
Ne işi var o iki gerizekalının senin yanında ya?
Ya annem Cem'e börek götürmemi istemişti. Ben de onu götürdüm. Sonra arkamı bir döndüm. O korkunç Akif orada.
Allah ikisinin de belasını versin. Ya neyse, bugün izin günün olduğunu biliyorum. Buluşalım mı?
Tamam.
Yalnız dikkat et. Ne demek istediğimi biliyorsun.
Ya anladım anladım. Gerçekten benim suçum değil. Cem geçen sefer nasıl peşimize takıldı bilmiyorum. Ama ben arkadaşlarımı satmam.
E canım bilmesem herhalde sana buluşalım demem. Neyse ben çıkarken ararım seni. Ya saat kaç oldu? Niye bu evin kahvaltısı hazır değil hala?
Ne bileyim ben. Çok acıktıysan kalk kendine bir şeyler hazırla.
Anne, ben çok acıktım ya.
Ha kızım. Hazırlayayım kızım hemen bir şey.
Yok yok, yoktur. Ben zaten çıkacağım, Zeynep'le buluşacağım, boş ver.
Hadi çık sen, yaparım ben ne gerekiyorsa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.